Ben Swatchloop kurucu ortaklarından Doktor Güneş Sayık. Doktoramı ve yüksek lisansımı tekstil mühendisliği alanında tamamladım. Swatchloop ekibi olarak da aslında en temel amacımız tekstil paydaşlarını hem çevresel hem de ekonomik bir etki yaratarak dijital çözümlerin bir parçası haline getirebilmek. Tekstilin atık süreçlerini dijitale taşıyan, geri dönüşüm süreçlerini optimize eden ve atık yönetim üzerinde uçtan uca izlenebilirliği ve takibi sağlayan bir atık yönetimi platformu aslında Swatchloop. Öncelikle çevresel bir etki yaratmak ve tekstilin sürdürülebilirliğine katkıda bulunmak. Tekstildeki atık problemi çok büyük. Gerçekten dünyayı kirleten ikinci sektör konumunda tekstil sektörü. Ve biz bu atık problemine çözüm olmak istiyoruz. Birçok üretici, geri dönüşüm firması ve markayla aktif olarak görüşme halindeyiz. İnovasyon benim için aslında bir yaşam biçimi. Dolayısıyla inovasyon ve kadının geçtiği her şeyi ben takip ediyorum. LinkedIn'de karşılaştım aslında. İnovasyonda kadının işte yarışma ilanını gördüm. Biz başvurduk, sonra kabul aldık, çağrıldık İstanbul'a ve orada işte eğitimler başladı. Gittiğimde çok sıcak bir ortamla karşılaştım. Hem proje yönetimiyle ilgili, markalaşma süreçleriyle ilgili birçok farklı alanda aslında eğitim aldık. Dolayısıyla çok keyifli bir süreç geçirdim ve hala orada oluşturduğum arkadaşlıklar devam ediyor. Hala haberleşiyoruz, görüşüyoruz. Ödülümü ben Sümeyye Hanım'dan aldım ve bu benim için daha da ayrı gurur verici bir nokta oldu. Bu kadar emek sarf edilen çalışmanın böyle ödüllendirilmesi insana çok büyük keyif veriyor. Gurur duydum işin açıkçası. Kadem'den ödüllendirildikten sonra da TÜBİTAK 1512 desteği aldığımız açıklandı. Bunun sonrasında da aslında bir tohum öncesi yatırım aldık. Ben bunlarda hep Kadem'in çok büyük desteği olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle önemli bir platformdan onaylı olmak bu sürecin daha da hızlanmasını sağladı. Ve bundan sonraki süreç aslında hızla akıp geçti ve bizim için çok kolay, hızlı ve çok güzel bir süreç ilerlemeye başladı. Ve şu anda da bu sayede de hızla yolumuza devam ediyoruz. Kadem'in 7. İnovasyonda Kadın projesiyle hem şirketimi kurdum hem de bu alanda ben de varım diyebilirim.